1700'lerin sonlarında Fransa'da patates, halk arasında çok az bilinen ve hatta yenilmesi tehlikeli kabul edilen bir sebzeydi. İnsanlar, patatesin hastalık yapabileceğine inanıyor ve onu sadece hayvan yemi olarak kullanıyordu. Ancak bilim insanı Antoine-Augustin Parmentier bu görüşe karşı çıkıyordu. Patatesin kıtlık dönemlerinde hayat kurtarabileceğini savunan Parmentier, halkın güvenini kazanmak için ilginç bir plan yaptı. Parmentier, Paris'te büyük bir patates tarlası kurdu ve gündüzleri tarlayı askerlerle koruma altına aldı. Ancak geceleri nöbetçileri geri çekti. İnsanlar, bu gizemli korumanın ardında değerli bir şey olduğuna inanarak tarlaya gizlice girip patatesleri çalmaya başladılar. Böylece Parmentier, halkın patates yemeye başlamasını sağladı. Parmentier'nin zekice planı işe yaradı ve patates, Fransa'da temel gıda maddelerinden biri haline geldi. Hatta, Kral 16. Louis ve Marie Antoinette bile saray bahçelerinde patates yetiştirerek halka bu sebzeyi tanıttılar.